Türkiye İhtiyaç Akademiler Toplantısı TİAT'ın ikinci gününde İhtiyaç Grup Genel Müdürü Cemal Arslan açılış konuşması ve sezon değerlendirmesiyle başladı. Hemen ardından Orkun Rodop, tüm şube kurucularına geleceğe dair planlamalar hakkında genel bilgiler verdi. Soner Erdoğdu, satış ve pazarlama hakkında genel bilgiler verdi. Çağrı Özsaray, rehberliğin önemi ve olmazsa olmazları hakkında detaylı bilgiler verdi. Gazi Akın, insan kaynakları yönetimi ve personel istihdamı üzerine değindi. Burç İnce, reklam ve tanıtımlarda web sitesi ve sosyal medya kullanımının öneminden bahsetti. Erdi Esina, uzaktan eğitimin geleceği hakkında sunumunu gerçekleştirdi. Ercan Baltacı, Atlas yazılımını tanıttı. Engin Ayar, ihtiyacakademi.com sayfalarının kullanımı hakkında bilgi verdi.